Kardeşler, biz çalışan, alnının teriyle rızkını kazanan, bunu ibadet kabul eden bir ümmetiz. Ayşe anamız radıyallahu anha diyor ki, yıllar sonra tabi, yani Efendimiz Aleyhisselam'dan yıllar sonra, ashab-ı kiram kimseden bir şey almaz, kendileri çalışırlardı diyor. Hep üstleri terbaş olurdu diyor. Cuma namazına da yetişebilmek için o işten güçten gelirler, üstleri ter, toz, toprak olurdu da, dönüp yahu bir gusledin öyle gelin bu cumaya denirdi onlara diyor. Demek ki tulumlarıyla geliyorlardı Mescid-i Nebi'ye. Cuma forsu yapacak özel kıyafetini giymeye vakti yok ki. Çalışıyor, çocukların rızkı için çalışıyor. Perşembe günü de filan cepheden gelmişti zaten. Allah onlardan razı olsun. O heyecanla doluyor. Geliyor Mescid-i Nebi'ye de Ayşe anamız diyor ki yahu bir yıkanın gelin şu camiye denirdi diyor. Bir keresinde de Efendimiz Aleyhisselam bile çok rahatsız olmuş da buyurmuş ki yahu Allah'ını seven, ahirete inanan cuma günü gusletmeden gelmesin buraya buyurmuş. Kalabalık mescid zaten tıkım tıklam, sigara kokusuyla değil ha geldikleri. Ya da petrol ürünü parfüm sigara gelmiş güya koku güzel koksun egzoz gibi bir parfümle de camiye gelmiyorlar. Alınlarının terleri yanaklarından inmiş, rüzgar, toprak, çamur çoğaltınca tabaka oluşmuş kirden yüzlerinde, ellerinde. Abdest alıp mescide Resulullah'ın arkasına gelmişler. Aleyhissalatu vesselam. Kardeşler, bu ümmet çalışkan ümmettir. Kredici ümmet değiliz biz. Lanet olsun kredi kapılarını bize açanlara. Dünya tamahının en büyük göstergesi olan şu başkasının parasıyla zengin olma hastalığını kim bu ümmete bulaştırdıysa Allah ona lanet etsin. Çünkü faiz gibi Allah'la peygamberiyle savaşmak olan ve dünyayı ahireti beraberce harap etmek olan hastalık bu yüzden içimize bulaştı. 10 adım ancak gidebileceğin yola giriyorsun, 100 adımlık plan yapıyorsun. Sonra da tabi tıkanınca gelsin krediler, gelsin ondan sonra zimmet, uykusuz geceler, stresli geceler, üstüne yalan, yalanın üstüne kaşarlı yalan. Neden? Borçlu çünkü. Borçlu yalan konuşmayacak da ne yapacak? Biz çalışkan ümmetiz. Terimizi sildiğimiz kadar yeriz. Bileğimizin gücü kadar iddialı konuşuruz.
Başkasının parasına güvenip çalışan ümmet değiliz biz. Değildik. Böyle değildik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında cuma namazı kılanlar böyle müminlerdiler. Terlerini siliyorlardı, Mescid-i Nebi'ye geliyorlardı. Bazen de silmeye de vakit bulamadan geldikleri için yahu bir gusledin öyle gelin bu mescide diye ikaz edildiler. Allah onlardan razı olsun. O çalışkan nesilden, Allah için çalışırken, Peygamber aleyhisselam efendimizin etrafında pervaneler gibi dolaşırken çocuklarını da aç bırakmadılar. Ümmeti Muhammed'in ikinci büyük adamı olan mülhem adam, mülhem adam Ömer bin Hattab radıyallahu anh bugün üzerinde yüz binlerce caminin bulunduğu, ezanların okunduğu toprakları müminlerin toprağı haline getiren adam, bakın duasında ne diyor? Allah'ım diyor, eğer bir şehitlik nasip etmeyeceksen bana, çoluk çocuğumun rızkı için çalışırken al canımı diyor. Söze bak, söze. Eğer Medine'de şehit olmayacaksam, çocuklarımın rızkı için çalışırken al ruhumu ya Rabbi diyor. Ama birinci tercih de çok yüksek bir tercih olduğu için hem Medine'de Resulullah'ın mihrabında şehit olarak Rabbine gitti. Herkesin arzusu başka. Başkasının borcunu helal yolla bile olsa borç alıp sanayi tesisleri kurma kafası yok. Kredi alıp filan yatırımı yapmak yok. Alnımın terini silerken al ruhumu ya Rabbi diyor. Ömer kafası tabi. Ömer kafası. Kelepurcu kafa değil. Mülhem kafa. Şeytanın onun girdiği vadiye girmeye cesaret edemediği kafa, çünkü ter silen adam. Radıyallahu anh. Bu ümmet Ömer bin Hattab'ın peşinden gittiği zaman dik ve onurlu ümmettir. Banka müdürlerinin kapısında bir bağ sakalına rağmen eğilip bükülüp işte şunu getireceğiz Tayvan'dan, bunu getireceğiz abi bildiğin gibi değil. Hazır bizim sermaye aslında da hani köyde de bir yatırım çiftlik kuruyoruz diye edebiyat, yalan edebiyatla para alıp o paranın üstünden zengin olan ümmet değildir bu ümmet. Yönettiği topraklarda şu anda yönettiği topraklarda ondan fazla devlet var. Koca bugünkü lisanla imparatorluk idare eden bir adam Enes İbni Malik tavaf ederken Ömer'in cübbesinde 12 yama saydım diyor. Şimdiki ifadelerle banka müdürlerini ayağının dibinde secde ettirecek kudreti vardı. Verin para, şöyle bir makam sereyim deseydi ayağının altı altın döşenmişti. Ama İran'ın, Kisra'nın altınları Medine'ye geldiği zaman o secdeye kapanıp Rabbim bunlara köle etmeden al benim ruhumu dedi.
Mantık, dünyayı kullanma mantığıdır. Dünyanın kullandığı mümin, ayağa kaymak üzere olan mümindir. Allah'ın nazarında sinek kanadı kadar bile değeri olmayan dünyayı putlaştırdığı zaman mümin işçisini de ezer, karısını beğenmeyip bir karı daha da bulur, sekreter de çalıştırır. Allah'ın en büyük haramı, zinadan ağır haramı olan faizi de evirip çevirip filan hocaya sormuştuk biz diyerek helal rızık gibi çocuklarının kursağına da koyar. Çünkü temel mantık, dünyayı ayağının altında çiğnediğin bir paspas gibi mi kullanıyorsun? Sen mi paspas oldun dünyanın ayağında? Mantık bu mantıktır.